Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game ismindeki kitabı yorumlayacağız ve kitap hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Ee, evet, bu aralar hep Stephen King kitapları yorumluyoruz ama bildiğiniz gibi kanal yeni olduğu için aramıza yeni katılan kişiler için aralara farklı içerikleri sıkıştırmak güzel olur diye düşündüm. Ee, o yüzden bu kitabın videosuyla bugün karşınızdayım. E, bu arada bu videoda diğer videolardan farklı bir şey yapacağız ve ilk önce kitap hakkındaki düşüncelerimden, sonrasında da e, kitabın içeriğinden bahsedeceğim. E, bu kitap ilk duyurulduğunda oldukça heyecanlanmıştım. Her ne kadar e, herkesle birlikte diziyi izlerken e, sizdeki etkiyi e, bende bırakmamış olsa da e, barındırdığı mantık hatalarından ötürü yine de keyif alarak izlediğim bir dizi olmuştu ve e, kitabı da beni oldukça heyecanlandırmıştı. Aslında bunun en önemli sebebi Stranger Things'in ve La Casa de Papel'in hayran kurgularının beni oldukça tatmin etmiş olmasıydı ve bu kitapta da kim bilir bu diziyle ilgili farklı neyi deneyimleyeceğim diye ister istemez biraz beklentiye girmiştim. Aslında benim bu kitabı alırken iki farklı hikaye deneyimi beklentim vardı. Bunlardan ilki dizinin öncesini veya sonrasını anlatan bir hikaye bekliyordum ya da en azından hiç olmadı ana karakterin gözünden dizide anlatılan olaylar bize aktarılır ve bunu bir roman olarak okuruz diye düşünüyordum. Ancak kitabı okuduğumda kitabın içeriğinin aslında bir hayran kurgusundan çok dizinin tanıtım broşürü tarzında yazılmış olduğunu gördüm ve bu beni gerçekten çok üzdü. Şimdi kitabın içeriğini size yüzdeler halinde şu şekilde aktarayım. E, Kitabın yüzde ellisi diziyi izlediğinizde gördüğünüz şeylerden oluşuyor. yüzde kırklık kısmı e, mesela benim gibi e, böyle bazı güzel şeyler izlediğinizde o yapımlar hakkında araştırma yapmayı seviyorsanız böyle bu dizi hakkında araştırma yaptığınızda internette görebileceğiniz şeylerden oluşuyor. E, Şimdi hakkını yemeyeyim, yüzde onluk kısımda böyle karakterlerin öncesi bir hikayeyi anlatıyor ama o da çok kısa. O yüzden sadece o kısım için kitabın almaya değer olduğunu düşünmüyorum. E, Aslında lafı fazla uzatmadan tek bir cümlede bu kitabın benim için neden hayal kırıklığı olduğunu sizlere anlatayım. E, Bu kitap aslında o dizinin yapmış olduğu güzel işi devam ettirmeye çalışmaktan çok insanların cebindeki parayı almaya odaklanan bir iş olduğu için e, bu kitabın benim için hayal kırıklığı olduğunu e, söylemem lazım. E, Bu kitapla birlikte benim bundan sonrası için en büyük beklentim, umarım yayın evleri bunu bir e, takıntı haline getirmezler de ve bunu bir e, sürekliliğe getirmezler de e, bundan sonraki işlerde e, uyarladıkları yapımların e, yaptıkları güzel işi devam ettirmeye çalışan bir hikaye anlatmaya çalışırlar ve e, insanların ceplerindeki parayı almaya odaklanan bir iş haline getirmezler bunu. Çünkü bu çok sıkıntılı bir durum. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Benim bu tarz kitaplarla ilgili en düşük beklentim her zaman şudur. E, farklı bir deneyim bile sunmasa en azından Mevcut yapımın kitap haline getirilmiş versiyonunu bile okumaya razıyım. En azından ortaya çıkarılan iş çok tatmin edici olsun. Yani bu çok iyi bir iş değil gerçekten. Bu arada kitabın çıkış süresinden de aslında insanların ceplerindeki parayı almaya odaklanan bir iş olduğu çok belli oluyor. E, bu kitap ilk duyurulduğunda ben bu konuda da çok şaşırmıştım. Yani nasıl yani bu kadar hızlı nasıl yazmış olabilirler ki demiştim. E, herhalde e, senaristi birlikte falan yazdılar. Çünkü bu kadar kısa sürede yazmaları mümkün değil demiştim ve e, kitabı alıp okuduğumda da neden bu kadar hızlı bir şekilde çıkmış olduğunu anlamış oldum. Benim bu kitap hakkında söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiş ve videodan keyif almışsınızdır. E, kitabı okuduysanız kitap hakkındaki görüşlerinizi veya e, videoyu izlediyseniz de işte video hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi e, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, videom hoşunuza gittiyse ve daha fazla kişiye ulaşmamı isterseniz de e, videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız sevinirim. E, bu arada yakın zamanda e, bu işin e, tam olarak olmasa da olabilecek en iyi haliyle e, nasıl yapılması gerektiğini anlatan e, bir kitabın videosuyla yakında karşınızdayım. E, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.